CHP'de bugün gözler Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'nden çıkacak olan karara çevrildi. CHP mahkeme kararına karşı siyasi baskı oluşturması amacıyla dün parti meclisinde olağan kongrenin tarihini belirledi. CHP 28-30 Kasım'da olağan kurultay yapacak. 15 Eylül'de mahkemeden mutlak butlan kararının çıkması büyük ölçüde satın alınmıştı. Ancak mahkeme erteleme kararı verdi. Bu kez ise erteleme kararı satın alınmış durumda. Ama bakalım ne karar çıkacak? Eğer beklendiği gibi erteleme kararı çıkarsa, CHP Kasım ayında olağan kongresini yapacağı için daha sonra mutlak butlan kararı verilse dahi bir anlamı kalmayacağı söyleniyor. Kim kaybedecek? Bu durumda Kemal Kılıçdaroğlu bu sürecin en büyük kaybedeni olacak. Hem partinin başına dönemeyecek hem de bu süreçteki tutumu nedeniyle parti içindeki tüm gücünü kaybetmiş olacak. Kılıçdaroğlu'nu kurtaracak tek formül bugün mahkemeden mutlak butlan kararının çıkması. Bu kez çıkmazsa geçmiş olsun. Çünkü zaman Kılıçdaroğlu'nun aleyhine işliyor. CHP kurultayından çıkacak karar partinin geleceğini de şekillendirecek. Eğer Kılıçdaroğlu kazanırsa Ekrem İmamoğlu Silivri'de unutulacak. Ama Özgür Özel kazanırsa bu kez Kemal Kılıçdaroğlu siyasete veda edecek. Özgür Özel başarılı. Özgür Özel hem şaibeli kurultay sürecini hem de Ekrem İmamoğlu'na yönelik yolsuzluk operasyonlarını iyi yönetti. Tabanı konsolide etmeyi başardı. CHP tabanında yolsuzluk ve rüşvet iddiaları yerine siyasi operasyon söylemini tutturmayı başardı. CHP tabanı öyle ki Ekrem İmamoğlu bile çıkıp buradaki iddialar doğru, hatta ben daha fazlasını yaptım dese dahi inanmayacak durumda. Ekrem İmamoğlu'nu bile bu işin siyasi operasyon olduğuna ikna ederler. Bu sürecin en çok kazananı genel başkanlıktan liderliğe terfi eden Özgür Özel oldu. CHP'ye yolsuzluklar İmamoğlu'yla mı bulaştı? CHP, 102 yaşında Türkiye'nin en köklü partisi. Cumhuriyet'in kurucu partisi olduğunu iddia eder, Atatürk'ün partisidir. CHP, 102 senedir görmediğini bu yıl gördü. 102 yıldır yaşamadığı şeyleri yaşıyor. CHP 12 Eylül'de kapatıldı, geçmişte mal varlıklarına el konuldu, hizip yarışlarına neden oldu, kavgalı kurultaylar yaptı. Ama CHP hiç bu kadar kirlenmemişti. Nurettin Sözen farkı. 90'lı yıllarda İSKİ olayı olmuştu. İSKİ'deki yolsuzluklar hakkında suç duyurusunda bulunup yargıyı harekete geçiren CHP'li belediye başkanı Nurettin Sözen'di.
Nurettin Sözen kendi belediyesindeki yolsuzlukların üstünü örtmemişti. CHP koca bir çınardır. Siyasetin en köklü partisidir. Atatürk, İsmet Paşa, Ecevit gibi tarihi şahsiyetler genel başkanlıklarını yapmıştır. CHP çok şey gördü, çok şey yaşadı ama ilk kez bu kadar yolsuzluk, rüşvet ve hırsızlık iddialarına muhatap oluyor. Peki CHP'de değişen ne oldu? CHP neden bu duruma düştü? İmamoğlu farkı. Çünkü o zaman Ekrem İmamoğlu yoktu. Ekrem İmamoğlu partiyle bu kadar hakim değildi. Bir adam geldi ve CHP'nin bütün kodlarını değiştirdi. Ahlaki değerlerini yok etti. Rüşvet ve yolsuzluktan oluşan ekosistemini kurdu. Aziz İhsan Aktaş iddianamesi açıklandı. Aziz İhsan Aktaş, 2019 yerel seçimlerinden sonra rotayı İstanbul'a çevirmiş. Ondan sonra altın çağını yaşamaya başlamış. Peki 2019'dan sonra İstanbul'da ne oldu? Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Para kuleleri. CHP İstanbul İl Başkanlığı binasının alınması ve para kuleleri davası nedeniyle mahkemelerde yargılanıyor. Para kuleleri davasının merkezinde İmamoğlu İnşaat'ın Genel Müdürü Tuncay Yılmaz ve İmamoğlu'nun en yakın adamlarından Fatih Keleş yer alıyor. Aziz İhsan Aktaş davası. CHP Beşiktaş Belediyesi'ndeki yolsuzluk iddiaları ve Aziz İhsan Aktaş davasından dolayı yargılanıyor. Aziz İhsan Aktaş'ın aracında bulunan defterde verilen rüşvetlerin listesi ortaya çıktı. Rıza Akpolat'ın özel kalem müdürünün tuttuğu notlarda ise daha fazla bir paradan söz ediliyor. Aziz İhsan Aktaş iddianamesinin 29 yerinde Ekrem İmamoğlu suç örgütünden söz ediliyor. Şaibeli Kurultay. 3. CHP, şaibeli kurultay iddialarından dolayı mutlak butlan tehdidiyle karşı karşıya. CHP, pavyonda delege pazarlığının yapıldığı bir parti durumuna düşürüldü. Asrın davası. 4. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in asrın davası olarak nitelendirdiği İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzluk, rüşvet ve irtikap suçlamalarının merkezinde de Ekrem İmamoğlu yer alıyor. Sahte diploma davası. 5. Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanı olduğu dönemle ilgili ihaleye fesat karıştırma iddiasıyla açılan davada ise karar aşamasına gelindi. 6. Ekrem İmamoğlu sahte diploma davasından dolayı yargılanıyor.
Bunlar benim alt alta sıraladığım davalar. Hepsinin merkezinde de Ekrem İmamoğlu yer alıyor. Buna ekosistem deniliyor. İmamoğlu'nun en yakın adamlarından biri olan Sarp Yalçınkaya, Murat Gülİbrahimoğlu'nun bir sohbetinde Fatih Keleş'in kendisine "Muratcığım az kaldı, Ekrem Baba Cumhurbaşkanı oluyor, memleketin bütün muslukları bize akacak" dediğini aktarmıştı. Bütün mesele bu. Olmak ya da olmamak, soymak ya da soymamak. Bir adamın her işi şaibeli olur mu? Yolsuzluk, rüşvet davalarının merkezinde hep bir adam yer alır mı? Ey CHP'liler, bu normal bir şey mi? Atatürk'ün CHP'si parayla her şeyi satın almaya çalışan, para gücüyle CHP'yi dizayn eden bir adamın faturasını ödemek zorunda mı?